Baybars artsın bakalım onu da görelim. Baybars çoktan rüyaya dalmış bile. Ağzına bakılırsa kesin rüyasında da bir şeyler Sıratlicar yiyordur. <laughs> Biraz şaka yapalım mı ne dersin? Hı hı. Zzz. <gülüyor> <gülüyor> Zzz. <gülüyor> Git başımdan sinek. Başka işin yok mu senin? Of of yüzüm canım acıdı. Nerede o sinek? Onu mutlaka bulacağım. <laughs> Siz mi yaptınız yoksa? Baybars dur açıklayabilirim. Şimdi seni uyandırmak isterken çocuklar kaçın. Gelin buraya kaçmayın.